Güneş sistemimizden hızla geçen yıldızlar arası bir nesne, aslında insanların nasıl tepki verdiğini test etmek için uzaylılar tarafından gönderilmiş nükleer enerjili bir uzay aracı olsaydı ne olurdu? Sıfır, onun kesinlikle bir kuyruklu yıldız gibi doğal bir nesne olduğu anlamına gelirken, on ise kesinlikle teknolojik bir nesne olduğu anlamına gelir. Kuyruklu yıldız, ülkenin en ünlü bilim insanlarından bazılarının dikkatini çekiyor. Bir Harvard'li profesör, bunun aslında bir uzaylı teknolojisi olabileceği kuramını ortaya atıyor. Bilim insanları, ayımıza doğru uzayda hızla ilerleyen devasa bir şey tespit etti. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi tarafından bir Temmuz'da keşfedilen üç i Atlas, sıradan bir uzay kayası değil, başka bir yıldız sisteminden geliyor. Harvard'li bilim insanları, bunun aydaki komşumuzla çarpışma rotasında olan bir uzaylı teknolojisi olabileceğini bile öne sürüyorlar. Bu dağ büyüklüğündeki yıldızlar arası ziyaretçi, dünyadan görülebilecek bir patlama yaratacak akıl almaz hızlarda hareket ediyor.